Merhaba, ben Sedat. Garaj Sepeti'nde müşteri deneyimi yöneticisiyim. Değişen parça sorgusu Garaj Sepeti'nde tramer hasar sorgulaması yaptıktan sonra yapabileceğiniz bir sorgu çeşididir. Plaka veya şasi numarası ile aracın geçmişte değişen parçalarını, parçaların orijinal olup olmadığını, parçanın kaç adet olduğunu, kaza tarihini, toplam değişen parça tutarını öğrenebileceğiniz araç sorgulamasını mobil uygulamamız ve web üzerinden yapabilirsiniz. Garaj Sepeti'nden değişen parça sorgulaması yapabilmek için Taşıt nokta com, Araba nokta com ve Garaj Sepeti sayfalarından herhangi birinden üye girişi yaptıktan sonra size özel açılan Garaj Galeri alanından sol menüde Hasar Sorgula alanına tıklayıp açılan alt menüde Hasar Sorgulamaya basınız. Açılan sayfada plaka veya şasi no giriniz yazan alana ilgili plaka veya şasi numarasını girip sorgula dediğinizde saniyeler içerisinde sorgu sonucunu alabilmektesiniz. Sonucu aldığınız alanda değişen parça sorgula yazmaktadır. Bu alana basarak değişen parça sorgusunu yapabilirsiniz.